Merhabalar. Şimdi en çok sorulan soru: bir köpek kaç yaşında koruma eğitimi alır? Köpeğin minimum yaşı 1 olmalı. Çünkü bir çocuğu, 10 yaşında bir çocuğu kapıya koyun, kimse girmesin söyleyin. Bir de 30 yaşında bir adamı koyun, kimse girmesin deyin. Algılayamaz. 30 yaşındaki daha iyi algılar. O yüzden koruma eğitimi küçük yaşta verilmez. Koruma eğitimi şimdi böyle de verilmez. Abi ben köpeğimi getireyim, koruma eğitimi ver. Tamam, getir. Nasıl oldu? Ben çocuğumu getiriyorum, doktor olsun. Öyle bir şey yok. Görmeden çocuk doktor mu olur, mühendis mi olur, o mu olur, bu mu olur diyemezsin. Çocuğa bakarsın, ondan sonra aileye dersin senin çocuğundan olur veya olmaz. Koruma eğitimi basit bir eğitim değildir. Koruma eğitimi ciddi bir eğitimdir. Herkesin işi değildir. Bir de koruma eğitimi veren adama bakın, böyle kendi koruyabiliyorsa verir. Kendi koruyamıyorsa zaten kendi de eğitim veremez. Allah'a emanet olun. Basit işlerle uğraşmayın.